Derneğin çalışmalarını merakla bekliyoruz. Yeni üretimleri merakla bekliyoruz. Özellikle Türk sineması için, Türk bilim kurgu sineması için ya da fantazya sineması için ya da edebiyatı için tabii ki yeni örnekleri sizden bekliyoruz.
Evet.
Sağ olasın. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, şimdi bir kitap haberi devam ediyoruz. Jale Sancak'ın yeni kitabı Burada Mutlu Değil mi? Hem yazarıyla konuştuk hem de sokaktaki gençlere sorduk efendim.
Usta yazar Jale Sancak, birbirlerinden farklı koşullarda yaşayan 12 gence hayata, geleceğe nasıl baktıklarını, beklentilerini, umut ve umutsuzluklarını sormuş. Sancak'ın "Burada Mutlu Değilim" başlığıyla yayınladığı röportaj kitabında farklı sanat disiplinlerinden önemli isimlerin görüşlerine de yer verilmiş.
Burada Mutlu Değilim kitabı halen ben gençlerin değiştirici, toplumları dönüştürücü bir güce sahip olduğuna inanıyorum. Belki bu biraz eskimiş düşünce gibi gelebilir ama ben gençlere çok inanıyorum. Aslında birinci çıkış noktası buydu. Bir de bunun yanı sıra genç insanlarla birlikte olma imkanım çok fazla. Onlarla konuşma, onların sorunlarını paylaşma imkanım oldu. Rahatlıkla iletişim kurabiliyorum. Bu da beni bu kitabı yazmaya, aslında gündelik hayatın içinde kendini ifade etmekte çok zorlanan genç insanların sözünü biraz da olabilirse eğer mümkün topluma iletmek istedim. Buradan çıktığını söyleyebilirim kitabın.
Gençler Bildiğiniz Gibi Değil alt başlığıyla yayınlanan kitap, bugünün taze zihinlerinin ülke ve dünyamızı nasıl gördüğünü gösteriyor.
Bu kitap bütün bir gençliğin sözcüsü olma iddiasında değil. Ama ben istedim ki sadece belli bir kesimin, belli bir sosyoekonomik ya da sosyokültürel kesimin gençleri olmasın. Biraz prototip olarak her düşünceden, her görüşten ya da farklı sınıflardan, farklı yaşama biçimlerinden gençler olsun. Onların sorunlarını yahut olumlu ya da olumsuz söylemek istediği şeyleri aktarabilsin. O nedenle de kitapta okuyacaklar, göreceklerdir. Bir solcu, bir sağcı, bir apolitik yahut da demin de söylediğim gibi politikayla ilgisi olmayan, çok farklı şeyler düşünen gençler oldu. Farklı görüşleri aktarmak, iletmek istedim. 2000'lerde gençler genç olmaya nasıl bakıyorlar, hayatı nasıl algılıyorlar, dünya görüşleri nedir, gençliklerini istedikleri gibi yaşayabiliyorlar mı? Bunları aktarsınlar istedim.